Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an sosyal medyada şu arkadaşlar bakın şu resmi gazete kararı dolaşıp duruyor. Kamu işçisi arkadaşları bu karar ilgilendirmiyor arkadaşlar. Çok soru geldi video yorumlarında. Bunu hemen size videolaştırmak istedik. Resmi gazetede yayınlanan yemek ve yol ücreti devam eden toplu iş sözleşmesi yani kamu işçilerini ilgilendirmemektedir. Toplu iş sözleşmesinde yazan tutarlar ödenir. Kurum yeni bir güncelleme yaparsa olur arkadaşlar. Yani şu an karar sayısı 5799, 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun 23. maddesinde yer alan tutarlarla ilgili ekli kararın yürürlüğe konulmasında mezkur kanun mükerrer 123. maddesi gereğince karar verilmiştir diye bir karar dolanıyor sosyal medyada şu an özellikle Facebook'ta. 7 Temmuz 2022 Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı kararıyla arkadaşlar. Ama bu karar dediğim gibi kamu işçilerini ilgilendirmiyor. Hani bu karara bakıp değişiklik oldu diye aldanmayın. Hatalı olur. Resmi gazetede yayınlanan yemek ve yol ücreti devam eden toplu iş sözleşmesini yani hemen hemen bütün kamu işçilerini ilgilendirmemektedir. Toplu iş sözleşmesinde yazan tutarlar neyse o ödeniyor arkadaşlar. Kurum yeni bir güncelleme yaparsa olur ama şu an herhangi bir değişiklik yok. Bilginiz olsun. Yani yaklaşık 1 milyon kamu işçisi arkadaşı sosyal medyada önünüze düşen bu resmi gazete kararı sizleri ilgilendirmiyor. Bilginiz olsun. Kamu işçisi arkadaşlara duyurulur. Ayrıca bugün Kurban Bayramı'nın ilk günü, hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sosyal medyada dolaşan bu karar 5799 sayılı resmi gazete kararı yemek ve yol ücreti olarak kamu işçilerini ilgilendirmemektedir.